Efendim. Anladım, tamam, geliyorum. Bir saniye Mete Bey.
Mete Bey, müjdemi isterim, tahliye oluyorsun.
Ne diyorsun? Nasıl?
Öztürk kendine gelmiş. Beni kara vurdu demiş.
Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk doktoru çağır, doktoru.
Tamam.
Midemi yıkamaları lazım.
Geldi abi.
Gel kızım. Baki su getirsene. Madem Ferman'ı sevdin, anlat bakalım. Sen neredeydin? Seni niye öldürmediler?
Ferman evin sarıldığını görünce arkadan kaçacaksın dedi. Yalvardım, gitmeyeyim beraber ölelim diye. Dinlemedi. Dinlemedi. Beni kurtarmak için kendini feda etti.
Peki kızım, niye bana haber vermedin?
Nereden bulayım ben sizi?
O da doğru ya. Peki sen yemek yedin mi? Aç mısın?
Canım bir şey istemiyor.
Olmaz ama ya. Sen istemiyorsun ama karnındaki istiyor. Değil mi? Ben sana bir şeyler hazırlayayım. Yersin.
Ben biraz Ferman'ın yanına gidebilir miyim? Yemeğe gelirim, söz.
İyi git hadi.
Abi bu kıza ben hiç güvenmiyorum. Müsaaden varsa bir sorup soruşturayım. Hatta ifadesini alayım.
Karnında oğlumun emaneti var. Torunum var.
Ferman'a da dedin ya ne belli senin diye.
Baki, çocuk fermandan değilse niye buraya gelsin ki? Bana öyle bakma.
Gel kızım seni de öpeyim. Hadi koşun servise, bay bay. Akşam siparişlerini unutma canım.
Tamam hanım. İşim erken biterse alırım siparişleri. Yoksa hafta sonu alırız.
Tamam.
Affedersiniz, bir adres soracaktım. Zincirlikuyu mezarlığını soracaktım.
Çok uzak buraya.
Yok, o kadar değil.
Evet sayın seyirciler, az önce cezaevinden tahliye olan Mete Ağır şu anda evine geldi.
Arkadaşlar, sonra detaylı açıklama yapacağım. Doğru olmasa şimdi içerideydim. Bu bize yapılan ne ilk komplo ne de son olacak. Ama biz son nefesimize kadar memleketimize hizmet etmeye devam edeceğiz.
Nasıl ölmemiş lan Öztürk?
Tamam yeter arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar lütfen. Tamam geri çekilin. Gerekli açıklamayı aldınız arkadaşlar lütfen.
Savcı Hayri Temel'in iki el ateş sonucu olay yerinde can verdiği öğrenilirken, görgü tanıkları esmer, orta boylu, üstünde siyah bir palto olan şüpheli şahsın cinayetin ardından olay yerinden ayrıldığını gördüklerini ifade etti. Savcı Hayri Temel iki önemli davanın soruşturmasını yürütüyordu. Bunlardan birincisi İnci Tataroğlu'nun eşine yönelttiği cinayet iddiaları ile ilgili, ikincisi Tataroğlu ailesinden medyayı devralan Yaşar Katırcı'nın oğlu Kenan Katırcı cinayeti.
Başınız sağ olsun arkadaşlar.
Müsaadenizle.
Ne oldu bunlara? Niye tavır yapıyorlar bana?
Sen mi öldürdün savcı arkadaşımızı Polat?
Saçmalama.
Benim saçmalamam önemli değil Polat. Memati de sen de adamın dosyasının içindesin. Ayrıca bir adamın da ortada yok.
Tabii. Cahit'i yok ettim ki savcıyı öldürsün, öyle mi?
Gör bak öyle diyecekler.
Herkes bilir ki ben devletine, milletine sadakatle hizmet eden birini bırak öldürmeyi, incitemem bile. Efendim Hikmet.
Usta, acil dükkana gelmen lazım.
Hikmet müsait değilim.
Cahit burada Polat.
Ne?